Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonun nasıl geçti? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum?
It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir?